Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in dergiden yepyeni görüntülerini getirdim. İşte arkadaşlar, birbirinden güzel Hande Erçel fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.